Selamun Aleyküm. Kangal Macera YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Azad ve yeni bir videoda yine sizlerleyiz. Arkadaşlar böyle arkaya dönelim. Şurayı hatırlıyor musunuz? Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor ortam. Şurayı hatırlıyor musunuz? Sizden yorum bekliyorum. Bakayım bizim takipçiler bizi hep izliyorlar mı? Yoksa izlemiyorlar mı? Öğreniriz. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar gerçekten siz şurayı hatırlıyor musunuz? Daha önce e, şu nehirin oralara inmiştik. Hatırlıyorsanız orada bir sürü köpekler vardı.
Arkadaşlar bu çiçeklerin güzelliğine bakınız ya. Sapsarı çiçekler, papatya çeşitleri. Maşallah ne kadar güzeller. Baksanıza. Koyunları da görüyorsunuz. Tek tek olmuşlar. Her bir tanesi bir yerde otlanıyor. Koyunları da keyifleri baya baya yerinde. Çiçeklere bakın. Çok güzel. Böyle gösterelim şimdi. Muhteşem. Bu güzel görüntüye iki bin beğeni gelir mi? Görüyorsunuz, muhteşem görünüyor ortam. Ne sevimli ya, değil mi? Gel lan. Gel lan buraya. <laughs> Hadi git. Zaten gidiyor. <laughs> Gördüğünüz gibi koyunları keyifleri yerinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada muhteşem bir oyma var. Böyle bakalım. Kara bulutlar her yeri kapmış. Yavaş yavaş buraya doğru geliyor. Yavaş yavaş yaklaşıyor buraya doğru. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok.
Fırtına kopuyor. Arkadaşlar şu tarafa bakın ya. Yağmur orada nasıl yağıyor. Çok şiddetli yağmur var şu an orada. Birazdan buraya da gelir. Geldi bile. Çok hızlı ve çok şiddetli. Öyle hızlı geliyor ki yüzüme vurduğundan sanki biri sapanla yüzüme taş atmış gibi o kadar bir acı veriyor. Keçilere bakın ya. Üşüyorlar. Koyunlar da öyle durmuşlar. Yerler. Arkadaşlar kameranın sesini kapatıyorum. Bir çay yapalım dedik. O da olmadı. Şöyle gösterelim. Oh be, yağmur bitti. Havalar açıldı. Koyunlar da keyfi yerine geldi. Bizim de keyfimizin yerine geldi. Woohoo! Tamamdır, tamam. Yağmur çok bereketli. Yağmur ne kadar yağsa da çok bereketli ve çok bereket veriyor. Buradan koyunların arasına girelim. Kamera biraz sallama yapıyor. Koçum benim. Arkadaşlar benim koçumu beğendiniz mi? Şöyle gidelim. George karşımıza çıktı. George'un yanına gidelim. Ne yapıyor la bu? Uykuda uyuyor.
Şöyle gösterelim. Arkadaşlar George'u görüyorsunuz. Köpekler yağmur yağınca işte böyle burunları kuyruğunun arasına koyuyor. Böyle yapınca köpeklerin uykusu çok ağır oluyorlar. Belki görmüşsünüzdür. Birçoğu çobanların tüm köpekleri kuyruğu kesiktir. Şu karşımızdaki dağları kar tutmuş. Süper görüntü. Ee, böyle gösterelim. Bakın şuraları da kar tutmuş. Şu dağı da kar tutmuş. Dağın her dört yanı kar tutmuş. Yumurta gibi beyaz parlıyor. Tabi bizden çok uzak orası. Bugün bir tek George hayvanların önüne gelmişti diye köpekler evde kalmışlardı. Sizlere demiştim, George hayvanları çok seviyor. Gerçekten George süper bir köpek. Nereye gidiyor bu? Evet arkadaşlar, yine muhteşem bir video ekranlarınızda oldu. Ve diyorum ki bugünlük bu kadarlık yeterli. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Abone olarak destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Koyunların da karnını top gibi şişmişler. Allah'ın yarattığı her şey çok çok güzel.